Çözüme kavuşturmuştuk. Bugünkü kabine toplantımızda da hazırlıkları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızca yürütülen kamudaki sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi hususunu değerlendirdik. Bu çalışmayla altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört M maddesini temel dayanık haline getirerek mevzuat karmaşasını gidermek suretiyle sözleşmeli personel statüsünü yeniden belirledik. Mahalli idareler dahil olmak üzere sözleşmelilerin kadroya geçişinde üç yıl bu statüde çalışmış olma şartı aranacaktır. Ayrıca bir yılda aday memurluk süresi olacaktır. Dolayısıyla sözleşmeliden kadroya geçiş üç artı bir yıllık bir süreç sonunda gerçekleşecektir. Halihazırda üç yılı dolmuş olan sözleşmeliler hemen aday memurluğa geçiş yapabilecektir. Henüz bu süreyi doldurmamış olanlar ise üç yılın sonunda aynı hakkı elde edeceklerdir. Daha önceki kadro düzenlemesinin dışında tutulan iki yüz yirmi yedi bin kişi ise süreleri de dolmuş olacağı için doğrudan kadroya geçme hakkını kullanabilecektir. Yeni statüye göre kamudaki beş yüz yirmi bin sözleşmeli personelden dört yüz yirmi dört bini isteğe bağlı olarak kadroya geçebiliyor. Kadro kapsamı dışında kalanlar sözleşmeli askeri personel, sözleşmeli akademik personel, sözleşmeli kit personeli, sözleşmeli sanatçı, sözleşmeli meclis danışmanı, sözleşmeli sağlık yöneticisi ve tamamı sözleşmeli kurum çalışanlarıdır. Sözleşmeliden kadroya geçmek istemeyen personelin hakları görev süreleri sona erene kadar şahsa bağlı şekilde devam edecek, sonra kadroları kendiliğinden ilga olacaktır. Kadroya geçen personel kurumlar arası nakil hakkına dört yıllık sürecin ardından kavuşacaktır. Mahalli idarelerdeki sözleşmelilerden kadroya geçenler sadece mahalli idareler arasında
Bağlantımız varmış. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Mehmet Ali Yılmaz, İstanbul'dan Sayın Başkanım.
Ee, Mehmet Ali Bey hoş geldin. Hemşerim benim. Ceyhan'la aynı zamanda İstanbul'da ama e, evet.
Hoş bulduk. Aynen Ceyhanlıyız.
Buyurun Mehmet Ali Bey, siz haberleri dinlediniz mi?
Dinledim, yakından takip ediyorum şu ara başkanım. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Ee, şimdi sözleşmeliler diye bir ibare kullanıldı Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Fakat bu sözleşmeliler hali hazırda memur gibi e, memur haklarına sahip, sadece her on iki ayda bir çalıştığı kurumda sözleşme imzalayan memur gibi olan. Ee, onun taşerondaki arkadaşlarla herhangi bir alakası yok. Açıkladığı, Cumhurbaşkanı açıkladığı e, dört yüz yirmi bin, dört yüz yirmi bin e, dolayında dört B'li, dört B'li sözleşmeli personelden bahsediliyor.
Tamam. Sözleşmeli personele de o zaman
Ee, bizimle ilgili geçici personel,
geçici işçilere, geçici işçilerden, taşeron işçilerinden bahsetmedi değil mi?
hayır, hayır başkanım. Onunla ilgili e, benim araştırdığım kadarıyla bakanlıkta bir çalışma var. Bir sayıyla ilgili bir çalışma yapıyorlar. Toplamda bildiğiniz üzere doksan beş bin e, taşeron çalışanı var şu an. Bunun e, ka- kaçını alabiliriz, nasıl bir şey yapabiliriz diye perde arkasında bir şeyler yürütülüyor benim anladığım kadarıyla.
Öyle öyle biz direkt başkanım biz direkt gittiğimizde konuştuk zaten.
Bakanlıkta.
Şu anda talepleri alıyorlar. Son kararı Aralık'ta çalışmaya başlayacaklar.
Evet.
Çalışma yok şu anda mecliste. Ben sadece e, Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasını merak ettim.
Yok.
Onu dinlemedim. E, Allah razı olsun. Sen dinlemişsin, bizi aydınlattın o konuda. Çok teşekkür ediyorum. E, söylemek istediğin başka bir şey var mı başkanım?
Önemli değil efendim. Şunu demek istiyorum. Biraz önce e, siz değindiniz Sayın Genel Başkanım. E, bazı haber siteleri var. Sırf tıklanmak uğruna taşerona kadro. Son dakika taşerona kadro geldi. İşte taşeron ya da K H K'lı işçilerle ilgili. İçi boş adında sadece bir başlık atıyorlar. İçinde hiçbir şey yok. E, böyle haberler var. Sırf insanların umutlarını boşuna kullanan, e, hani ağzımı bozmak istemiyorum ama e, kötü siteler var ya. Yani şimdi canlı yayındayız.
Doğru doğru isim vermeyelim ee, başkanım. Doğru söylüyorsun. Emeğine yüreğine sağlık. Gerçekten e, ben de e, o konuda mustalibim. E, gerçekten çok ayıp yani. E, ama arkadaşlarımızda da kabahat var. Yani herkese niye güveniyorsunuz? Herkese niye koşuyorsunuz?
Evet.
E, ne demişler? Seni sürekli güldürene güvenme. Dostun değildir. Sürekli seni güldüren senin dostun değil. Biraz da ağlatması gerekiyor. Yani şimdi ağlamazsan, eğer kaygılı olmazsan yarın mağdur olursun. İşte biz tam da bunu söylüyoruz. Bakın Ankara'dayken e, kendi adımıza sevindirici şeyler de duyduk. Ama e, duyduk. Bakın bu duymanla ben hala öyle görüyorum. E, ve hiçbir şekilde benimle e, şeyim değişmedi. E, ben hala e, yokum.
E, hala ne olacağım, yarın ne olacağı belli değil. Bu kaygıyla yarını bekliyorum. İşte bu şekilde olursak başarırız. Emeğine yüreğine sağlık e, Başkanım, Mehmet Ali Başkanım.
Sağ olun Sayın Başkanım.
İstanbul'a selamlar olsun.
Başkanım son bir şey son bir şey daha yapayım, söyleyeyim.
Buyurun, buyurun başkanım, buyurun.
İzniniz varsa eğer.
Tabii tabii buyurun, buyurun.
Şimdi bildiğiniz bildiğiniz üzere E Y T ile ilgili bir çalışma yapılıyor şu anda.
Evet.
E Y T çok yakın zamanda e, işte kanunlaşır. Benim tahminimce, şahsi tahminim Ocak ayında kanun çıkar. Seçime doğru da yürürlüğe sokulur. Bu arada kamu kurumlarına da bir pay bırakılır eleman almaları için. Çünkü bildiğiniz üzere altı yüz doksan altı K H K hala düzelmedi. Hala altı yüz doksan altı K H K'da e, zorunlu emeklilik maddesi var.
Evet.
E Y T de çıkarsa birçok arkadaşımız, K H K'lı olan birçok arkadaşımız otomatikmen emekli edilecek.
Ama bunun kaygısında olanlar yok Mehmet Ali Başkanım. Ben buna da bakın vallahi ben bazen de sinirleniyorum. Ya bu kadar insan mağdur olacak ama buraya yazacak iki üç kişi. Birçoğu aslında şunu diyor, ya ben yazsam ne olur? Ya ne demek ne olur ya? Her şey olur. Az önce söyledim. Vallahi da billahi da Ankara'da bakanlıktan dahi not aldılar ya. Televizyon programımızı, e, linklerini istediler. Hangi saatte olduğunu takip etmek için.
Evet.
Ama buna rağmen hala bu arkadaşlarımız buraya üç kişi beş kişi yazması beni üzüyor. Gerçekten üzüyor.
Ya mesela E Y T'den bahsediyorduk ya başkanım. Orada mesela E Y T'yi gündeme taşıyan bir E Y T derneği oldu. Biliyorsun E Y T platformu oldu. Onun bir başkanı var, bayan, adını unuttum şu an. Allah razı olsun ondan. Onun örgütlü dernek adı altında örgütlü çalışmasıyla bugün E Y T kendini bir yerlere taşıdı. Televizyon programlarında, orada burada. E işte biz de tüm Kamu-Der olarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Taşerondaki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, bu tüm Kamu-Der güzel bir dernek. Onun altında birleşecek. Hiçbir sendikayla doğrudan organik bir bağı yok. Sizin gibi her şeyi bilen bir başkanımız var. Yani bu burada başka bir seçeneğimiz yok maalesef. Keşke olsa hani bir şey yapabilsek ama şimdi Twitter'dan arkadaşlarımız yükleniyorlar. Fakat hepimiz farklı bir bas çekiyoruz. Hepimizi tüm Kamu-Der'de birleşmeye davet ediyorum. Hiçbirimiz ayrı gayrı değiliz. Herkes e, gariban, herkes faturasını ödemekle, işte ay sonunu getirmekle mükellef kişiler, çocuğuna bakmakla. Gelsin birleşelim tüm Kamu-Der altında.
Allah razı olsun. Yorumun çok güzel oldu başkanım.
Budur ya.
Ee, bir dahaki programa erkenden bağlanırsan daha olur.
Tamam.
Bugün çok e, süreyi de açtık. E, yedide başladık ama şimdi saat e, ona geliyor.
Evet Genel Başkanım.
Daha devam ediyoruz. Bir telefonumuz daha var, bekliyor. E, sana iyi akşamlar dilerim Mehmet Ali Başkanım.
Tamam Genel Başkanım.
Katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Başka programda görüşmek üzere.
Bir teşekkür ederim. İnşallah hayırlı.